Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm sürpriz yumurtaları açıyoruz. Bu videonun part 2'si gelebilir çünkü 10 dakika sürebilir yani video. Çünkü abonem az benim. 4 aboneydi, 6 abone oldu. Kim abone olduysa Allah onu neydi unuttum, neyse. İlk sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Böyle görünüyor. Açalım. Açtık. Ne var lan burada? Burada bir şey var. Woohoo! Burada ne yapacağız lan? Kamyon mu? Tamam. Kamyonumuzu yapalım şöyle. Videonun ikincisi gelir büyük ihtimal. İhtimal. Heh, taktık. Şimdi bunu takalım bir. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir kamyon gibi bir şey oldu. Ne oldu bu ya? Neyse. Aldıklarımızı nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şöyle oldu. Böyle oldu. Heh, böyle oldu işte. Daha burada açmamız gereken bir sürü şey var. Bir tane daha rastgele seçelim. Bu geldi. Bunu da açalım. Ne çıktı? Yine o şeyden sarısı çıktı. O zaman buraya koyalım. Bakın şöyle. Aynı şeyin sarısı çıktı. Yok, aynı şey değilmiş. Başka bir şeymiş bu. Yine de yapalım yani. Elimize yapışmaz. Al. Tak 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 şunu tak. Al tak. Oy, elimi kesiyordum. Takalım şunu da. A a a. Al şöyle. Böyle oldu işte. Aynısı oldu resmen. Şimdi bir tane daha çektik. Uy, ne çıktı? Hop, siz bakmayın. Lan yüzük çıktı. <laughs> Şimdi yapalım biz bunu. Nasıl yapılıyor? İp mi? Tövbe tövbe. Dur bir. Nasıl yapacağız ya? Bu arada evde misafir var.
He, şuraya takacağız şunu. Evet. Lan parça. Parçası çıkmadı lan bunun. Bak sadece. Lan ipi ben nereden bulayım? Ha bak şöyle. Nereye takacağız ya? İlla bir yeri vardı bunun. Her. Oğlum niye kız şeyi çıktı ya? Ah, takabilir miyim istiyorsanız? Abicim takamıyor. Aha, aha. Böyle yüzük mü olur? Şunu da koyalım şuraya. Bir tane daha. Oo, geldik. Oğlum zaten bunun açılması zor ya. Kendisi tamamlamış. Böyle bir ahtapot çıktı. Ahtapot çıktı. Hazır. Al şunu da koy. Video yetişmezse diğer videolarda olur yani. Dur şimdi. Ya bunlar zaten açılması zor ya. Oyuncağa geç açılmaları. Yine bir şey. Bu ne lan? Ne? Yine araba benzeri bir şey çıktı. Kara büyü mü yazıyor burada ya? Kara büyü yazıyor. Nasıl yapacağız? Böyle <coughs> şunu mu takacağız? Durun bir. Hı? Sineği öldürebilir misiniz? Sinek. Lan nereye koyacağız? Abicim, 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 abicim. Bunu yapamadım ben. Nasıl yapacağız bunu ya? Biraz ekran bozuk görünüyor. Bunu sonraki bölümde yapalım. Şu aç çıktı. Böyle bir şey çıktı.
Bak şöyle. Araba çıktı yine. Ah. Şimdi şuraya yerleştireceğiz. Biraz kolay. Heh, taktık. Bakın şöyle oldu. Şimdi az kaldı lan yumurtalar. Dur. 11 dakikalık. Bu ne lan? Kara büyü. Burada yine kara büyü yazıyor. Üstüne nasıl yumurta? Çoraplarımın kokusu geliyor öyle bir. Abicim benimle dalga mı? Allah'ım ya. Heh, böyle oldu. Sigma oldu. Sigma. Ama bunun bir tane parçası var. Bakın parçası ya. Parçası yok. Bunu da koyalım. 11 dakikalık video olur mu? Olmuyor. Aha. Dın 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 tın tın tın. Bizi hatırlıyor musun? Bu ne lan? Bir tane daha var. Bunu da koyalım şuraya. Tank mı? Tank çıktı. Yok abi. Bu nasıl yapılıyor ya? Bundan sonrakine hiçbir şey yok. Açalım şunu. Bak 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 sinir et. Allah'ım. Allah'ım. Aha. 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 Bir tane daha bundan çıktı. Bu sefer parçası var. Vallahi. Tamam, taktık şunu. Şimdi ne yapacağız? Hesap makinesi çıkaramayız mıyız? Çıkaramayız büyük ihtimal. Ana. Buraya mı takacağım? Bu oyuncak saçma sapan şeyler. 12, 11. Ana, ana.
Yine ahtapot gibi bir şey çıktı da yok. Karınca ne çıktı ya bu? Bir tane bir şey çıktı. Karınca gibi bir şey. Turist. Yine şu saçma yüzükten çıktı. Yine o saçma oyuncaktan çıktı. Ya bak. Yine saçma oyuncaktan çıktı. Oğlum hesap makinesi çıkarabilir miyiz? Yine ahtapottan çıktı. Az kaldı. Yine saçma sapan oyuncak çıktı. Bakın. Şu saçma sapan Sigma oyuncak çıktı. Sigma, Sigma boy. Oyuncağı. Aa, 10 dakikayı geçtik ki biz. Ama da böyle bir şey çıktı lan. Bu ne? Böyle. Nasıl yapıyoruz bunu? Dur. Şuraya takıyoruz. Nereye takıyoruz ama? Vi. Allah Allah. Ama ne? Bunu nereye tak? Buraya mı takacağız? Bu oyuncağı da anlamadım ben. 11 dakikalık acaba izin verir mi? Ama yüzük çıktı. Başka yüzük çıktı bu sefer. Ha şöyle. Oğlum müzik. Müzik mi? Yüzük. Oğlum ya Allah. Alın yüzük size. Hemen. Bir tane kaldı. Yok, daha 3 tane kaldı. 3 taneden sonra bitiyor. Şunu alalım, açalım. Acaba ne çıktı? Hı? Hı? Yine o oyuncaktan çıktı. Şöyleydi. Yapamıyordum. Hep kara büyü falan çıkıyor. Bunu da at. Ve son 2 ümit. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Aa, uçak. Dur şunu. Bunu bir zahmet yapalım. Bir zahmet. Oğlum, oğlum, oğlum. Aha. 12 dakika oldu video. Ha şöyle. Son bir tane kaldı. Onu da açarız. Hı. Oo, güzel bir şey. Araba çıktı. Arabayı da hemen yapalım ve videoyu bitirelim. Abicim benimle dalga mı geç? Abicim. Heh. Neyse arkadaşlar, bakın araba şöyle oldu. Video bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.